Dur suyunu rahat etsin. Bak karınca suya düşmüş. Bak adım attıkça gölgesini görüyor musunuz? Çiçek deseni gibi. Hadi kurtaralım. Hadi Alptuğ sen kurtar karıncayı çubukla. Heh. Yavaş. Heh, daha yavaş.
Biraz tavukları, ördekleri gözlemledikten sonra şimdi bir de ağaçlarımızı merak ettik.
Hoppa.
<laughs> Düşüyorlar şu an.
Ha bu da düşmüş buradan.
Kayak merkezimiz.
Buradan
Üçü de aynı anda düştü. <laughs> Biraz da ağaçlarımızı inceleyelim dedik. Hiç incelememiştim ben bu gelişimizden beri. Ve gördüm.
kaya kaya iniyor.
<laughs> Tavuk da peşinde.
<laughs> Tavuk da peşinde.
<laughs> Tamam tamam.
Ha?
Seviyor seni, seviyor. Korkma, gel.
Kızdırma lan oğlumu.
Gel gel. <laughs> Bu goji beri ağacımızı keçilerimiz falan hep yemişlerdi.
Ağacımız büyümüş.
Bütün filizlenmiş yaprakları gitmişti ama çok şükür yeniden çıkmışlar. Goji beri ağacımız bu.
Bu da elma ağacı.
Hemen yanındaki elma ağacımızdı.
Yukarıdaki kırmızı elmaydı, bu yeşil elma.
Güzel.
Sen niye geliyorsun? Altın kız sen niye geliyorsun?
Şu anda.
Sen. Gel bakayım gel. Gel gel.
Onların da yaprakları çıkmış.
Oo, değil mi?
Şöyle bu tarafta armut ağacımızdı yanlış hatırlamıyorsam.
Anne telefonize bak. Çok gözüne bak.
Yine tavuk. <laughs> Arçon ne yapıyorsunuz? Hemen bakalım şu ismine.
O armut.
Evet, armut ağacımızmış. Çok güzel bunun da yaprakları. Buradaki ağacımıza bakalım.
Acıdı mı bir yere? Ver elini babana kaldır.
Bu da erikmiş.
Ne biçim bir yer baba?
Maşallah hepsi de gayet güzel filizlenmişler.
O erikti galiba, bu kayısı değil mi?
Bu şekerpare kayısı.
Ha çek.
Ay bu da çok güzel yaprakları.
Tavuk ölüyordu, ayağımın altına girmiş.
Başka şuradaki vardı.
Babacığım. O da kırmızı erik var ya, bardak eriği gibi.
Bu da yine erik ağacımız. Evet, bunun da yaprakları çok güzel olmuş.
Angelica mı o? Ne bu? Annenin bahçesi.
Düştün mü anneciğim, kalk. Birazcık daha dikkatli çıkalım, tamam mı? Acıdı mı?
Yeşil erik.
O kertenkele nasıl gitti oraya? Kalk anneciğim. Göktuğ ben nereye gidersem peşimde geliyor ama arada da düşüyor.
Şöyle.
Ayağa kalktığına göre altında yumurta var mı? Ay yapmış. Az önce bunun üzerinde oturuyordu. Yapacağı belliydi, bir şey oluşmuştu bir önce.
10 dakika önce ben dünkünü almıştım.
Evet.
Tamam sen.
Çok güzel şarkı söylüyordun. Sen de söyle. Azra. <laughs>
Sen.
Aferin Alptuğ.
Tamam.
Ça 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 ça. Aha, Göktuğ da bonbon kısmını yapıyor. <laughs> Sesini de o adam gibi yapıyor.
Ben de my name is Domdom.
<laughs>
My name is Domdom. Dom Dom.
Az önce çok tatlı söyledi Göktuğ ya. Sesini de böyle gürleştiriyor. Bak yine yapıyor. <laughs> Bom bom bom.
Şimdi Göktuğ oraya çıkmayı akıl etmiş. Dün çıkamıyor. Alptuğ bağırıyor diye bu da istiyor diye Alptuğ da kucağına yapmaya çalışıyor burada.
Ay kuzular.
Kıyamam ben bunları. Kıyamam bunları. Mükemmel arkadaşlar aynı zamanda üçü de.
Ay kuzum oğlum.
<laughs>
<laughs> Ellerine geçen her malzemeden bir oyun şeyi yaratıyorlar maşallah.
Evet arkadaşlar, Alptuğ ilk defa bisiklete biniyor. İlk defa bindi üstüne. Pedalı ileri doğru basacağız babacığım, geri değil. Biraz daha sert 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 sert. Biraz daha geri çevir, az bir şey daha. Az bir şey daha geri çevir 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 çevir. Biraz daha çevir. Ha, yok çok oldu. Biraz daha çevir. Yavaş yavaş yavaş. Dur. Heh. Şimdi öbür ayağınla, sağ ayağınla bas bakalım öne doğru. Öne doğru bas. Heh. Bütün gücünle, bütün gücünle, bütün gücünle. Oo, aferin, gidiyor gidiyor gidiyor. Aferin. Aferin oğluma. Ha gayret. Bütün gücün o kadar mı? Ha? Biraz daha geri bas şimdi. Heh. Aslan oğlum hadi. Hadi yapabilirsin. İki ayağına birden basma. Bir ayağına bas, öbürüyle dönder, tamam mı? Yok, onu demek istemiyorum ben. Şimdi biraz ilgilenmem gerekecek. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi ilk defa Elif deniyor. Hadi Abdü, arkadan yavaşça it bakalım, yavaşça. Koltuğundan az bir şey.
Yavaş. Yavaş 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 yavaş.
Dur yaptı.
Dur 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 tamam.
Tavukun yanında.
Heh.
Ya dursana. Dur diyor işte.
Tam durdu, bir şey yapmıyor öptüm.
Şöyle. Daha fazla soğutmadan bisikletten.
Ata biniyor sanki, aslan oğlum. Heh. Ayağa kalkarak bas pedala. Heh, ileri. Ayağa kalk.
Baba bak. Sensin.
Evet babacığım.
Nereye?
<laughs> Bir daha.
Bak baba.
Tamam, bir daha ileri bas bakalım.
Baba bunlar güneşten
Dur. Şu tekeri de biraz daha alçaltalım, yere oturtalım. Dur.
Bu bir nane. Ama değişik bir nane.
Bugün kızım nane topladı. Böyle bugün Ömer burada komşumuzun bahçesinin hemen altında.
Ömer Faruk diyecekti bana ya.
<laughs> Yani adın normalde <laughs> Ömer Faruk tabii. Ben Ömer diyorum ama arkadaşlar Faruk diyor tabii.
Ömer Bey. Ömer Bey bugün nane toplarken.
Burada bir yabani naneymiş bu. Az önce telefondaki bir programdan baktık ne tür bir nane olduğunu.
Evet.
Keşfetmiş buradaki naneyi.
Çok güzel kızım.
Ve poşet dolusu böyle toplandı.
Evet. Nanenin demeti herhalde 10 lira vardır. Burada bir 30-40 lira var arkadaşlar.
Yani bir kısmını da kurutacağız bakalım kuru nane olarak.
Sonra anne bakayım bize ne tutar fayda verecek.
Balkonda şöyle güneşte tepside kurusunlar.
Geçerken şeklini naneye benzettim. Aldım, kokladım böyle elime yaprağını. Bayağı nane kokuyor ama bizim kendi ektiğimiz ehli naneler kadar <clears throat> keskin bir mentolü yok. Ama yine nane mentolü yani.
Tamam. Ne diyorum baba? Ne duydum?
Nerede görüyorsun ya?
Şurada baba.
Bu mu?
Buldukları ağaca dalan çocuklar. <laughs> Bu sefer de erik ağacı buldular.
Bebek.
Eriklere dalıyorlar.
<laughs> Ayva ağacından sonra şimdi olmamış erikleri.
Şuradan. Bir tane daha var.
Heyecanlı bebeler.
Haksızlık yapacağım mı sanıyorsun? Küçük olanlar o zaman 2 tane yiyecek. Al Göktuğ.
Baba.
Oy minnoşum.
Baba bu da zıplıyor.
<laughs>
Bir tane daha, bir tane bu.
Tamam babacığım, şöyle biraz, biraz büyükleri vereyim diyorum.
Göktuğ ye hadi.
Öyle küçüklere vermek istemiyorum babacığım.
Ben de. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Erik yağmuru. Erik yağmuru.
Bir kere de armut toplamıştık buradan, hatırlıyor musun? İnsan ne kadar güzeldi ya.
Evet, onlar çok lezzetliydi ama.
Ne kadar güzeldi.
Çok şekerli ve güzel, sulu.
Yemek isteyip duruyordum.
Evet arkadaşlar, bu sakinleştirici olarak aktarlarda temin edebileceğiniz, pasiflora niyetine kullanabileceğiniz bir bitki. Bunun kurusunu bulabilirsiniz tabi aktarlarda. Çok güzel etkisi vardır. Hem uyku verir, hem sakinlik verir, dinginlik verir. Bayağı bir etkili bir bitkidir. Bildiğim bitkileri, gördüğüm, tanıdığım bitkileri de size göstermek istiyorum bu şekilde.
Baba bu nedir?
İşte bahsettiğim bitki babacığım bu. Bu yarpuz dediğimiz naneye benzeyen, bazı yerlerde dağ kekiği, bazı yerlerde dağ nanesi diye de telaffuz edilen bir bitki. Mükemmel cacık tarzında kullanabilirsiniz. Harika bir etkisi vardır, lezzeti vardır. Çok güzeldir. Şurada sütleğen görüyorum. Bu sütleğen de bakın resmen bir yaratılış mucizesi ya. İç içe iç içe. Ben çok seviyorum bu bitkinin görüntüsünü. Bu zehirli. Bunun içindeki sütü zehirlidir. O yüzden gıda tüketimine uygun değil diye biliyorum. Ama işte sihirdir, egzamadır, sedeftir, bu tarz yaralarda, cilt hastalıklarında bu da çok hızlı ve mükemmel netice verir.
Benim bebeğim.
Şöyle bakıyorum. Evet. Sinirli ot var.
Atma onu bunun üstüne atma.
Şöyle gözüme şurada bakın, harika bir sinirli ot var mesela. Görüyor musunuz? Damar otu diye de geçer bu. Damar açıcı özelliği vardır adından anlaşılacağı gibi. Bakın bakın ne kadar kocaman.
Sonra nane düşecek. Nane. Ama yememiş.
Yani yenir oğlum, yenmez diye bir şey yok da tadı nasıl bilmiyorum bunu.
He?
Bu çok güzel bir ağaç değil mi?
Bakalım.
Renklere bakın.
Baba tadına bakalım.
Tamam bakın babacığım.
Sen bak bakalım.
Ben oruçluyum babacığım.
Hadi bize.
Evet, biz su almaya... Aa, kaplumbağa bakın. Yerde yerde bak, önümde bak. Arabanın önünde yine kaplumbağa var. Yok, bu bizim kaplumbağa değil, bu büyük. Bu onların babası gibi.
Alsana bu.
Yok kızım, ne yapacağız? Kaplumbağa çiftliği mi kuruyoruz? Ne bulsak alsak mı diyorlar. Evet arkadaşlar. Burada durmuşken defne yapraklarını da gösterelim. İzleyen aktar arkadaşlar varsa bir şekilde bunlardan kendilerini temin edebilirim. Isırgan toplamaya çıkacağız.
Ama.
40 kilit otu muazzam var. Kantaron çok güzel oluyor buralarda. Başka aklıma gelen işte defne yaprağı var. Papatya toplayabilirsek toplayacağız. Bakalım. Bu da bizim çeşme yolumuz arkadaşlar.
Evimizin suyunu taşıma sistemiyle yapıyoruz. Nasıl taşıma yapıyoruz? Depoya ben su pompasıyla basınçla yukarıya çıkartıyorum. Evin normal su tesisatı çekili. Normal evin içinde çeşmeden akıyormuş gibi akıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok o konuda. Sadece bir ton bir ton taşıma yapabiliyoruz.
Çok güzel bir
Ağaçlar olduğu gibi fındık bahçesi. Genelde buralarda fındık çok. Bir dayı oturuyor orada. Selamünaleyküm dayı. Nasılsın, iyisin inşallah.
Ay dayı.
Rahatsız olma, rahatsız olma.
Dayı, dayı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İyisin inşallah.
Siz nasılsınız?
<laughs> Şükür Allah.
Nasılsın dayı? Nasılsın dayı?
Su almaya gidiyoruz çocuklarla çeşmeye. <laughs>
Nasılsın?
Çeşme nerede?
Sungurlu ya aşağı.
Nasılsın? Nasılsın? Nasılsın?
Ha, hangi köydendi?
<laughs> Nasılsın diyor dedesi. He?
Hangi köydendi?
Bu Geredel'de aşağıda.
Nasılsın?
Orada duruyorsun değil mi?
Ha orada yazın orada duruyorum.
Yoldan gelseydin ya.
Nasılsın?
Yazın orada duruyorum ha.
Ha, aşağıki yoldan gelseydin düz yoldan.
Şey bu köy üstündeyiz de böyle çocuklarla orman içinden gidelim diye bahçelerin içinden gidelim.
Şöyle yukarıdan yol yani.
He. Dönüşte oradan dönüyorum. <laughs>
İyi güzel. Burada hayvanlar var da.
Nasılsın? Nasılsın?
Ha inekleri mi getirdin?
Nasılsın?
Ha, ben
He.
Nasılsın?
onları bekliyorum.
Nasılsın?
He.
Akşam oluyor da artık kötü başlıyor.
Nasılsın?
İyi hadi. Allah kolaylık versin. Hadi kolay gelsin.
Hadi iyi
Nasılsın?
Sağ ol.
akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar.
Nasılsın? Nasılsın?
İyiymiş dede. Selam söylüyorsun.
Nasılsın?
Hadi.
Bye bye. Ben de iyiyim.
Tamam. Evet burada böyle amcalarımız var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Yüzü böyle ay parçası gibi, yani elma gibi yanakları var. Sağlıklı maşallah. Belki dişleri yok, dişleri dökülmüş ama vücut sağlığı yerinde. Bakın bu yaşta dağ bayır geziyor. Çobanlık yapıyor yani. Maşallah var. Havası çok temiz arkadaşlar. Yani şu anda içine çektiğiniz hava var ya. Mükemmel. Mükemmel. Hayırlı yaşa oğlum benim. Arkadaşlar geçerken hodanları fark ettim. Bunun yaprağıyla sarma da yapılıyor biliyorsunuz. Çiçekleri ve yine yaprağı, sapı, kökü harika bir yemek oluyor. Hemen bu fırsatı değerlendirelim. Bir akşamlıkla nevalemizi buradan çıkartalım. Allah'ın izniyle buradan doyarız ya. Doymazsak da bir çeşit olur yani yanına. Haydi bismillah, toplamaya başlıyorum ben. Arkadaşlar daha taze, daha doğal, daha güzel bir yemek varsa bildiğiniz söyleyin. Benim bildiğim yok. Bakın. Şimdi ben çeşmeye su almaya giderken bunu gördüm. Topladım.
Görüyorsunuz değil mi? Şurada 10 dakika içinde evin nevalesi hazır Allah'ın izniyle. Biraz dikenli bir yer. Yenmez babacığım, o çöp olmuş. Hı hı. Biraz dikenler de var etrafta. Tabii elimize batıyor böyle şeylerde. Eğer hazırlıklı çıkarsanız eldivenli falan daha güzel olur ama şöyle ince ince toplamaya çalışıyoruz. Neyse yani 3-5 dakika içinde evin rızkını çıkarttık. Hodan karaciğer için de çok faydalı bir bitki aynı zamanda. Normalde aktarlardan da temin edebilirsiniz. Kanı temizler. İdrar yollarını temizler. İdrar söktürür. Böyle faydaları da olduğu gibi çok da lezzetli bir yemektir. Şu an aklımdan geçen şey bunu sahurda yumurta kırmasıyla yemek bir kısmını. Bir kısmını şöyle kavurup soğanla falan, Allah. Yanına bir de kendi köstümüzden bir ayran. Bir de şu yufka ekmek yapmayı öğrenebilsek var ya. Vallahi tadından yenmeyecek de. Eşim sağ olsun gözleme <laughs> falan yapabiliyor da. Bu köylerde, ben Ankara Kırıkkale'liyim. Bizim orada yufka ekmek olur. Yani burada satılıyor o lavaş gibi bilmem ne gibi ya da yufka ekmek diye sattıkları bile bizim oradakilerin tadını vermiyor bana. Bizde yuka derler. Yuka ekmek başka bir lezzet. Yani onu şöyle alıp açıp şöyle avucun içine banıp şöyle lap diye atarsın ya da onu böyle bir kaşık gibi yaparlar. Çorba falan yerken, sulu yemek yerken öyle kaşık kaşık yerler onları, lokma lokma kaşık gibi kullanırlar. Efendim babam. Göktuğ elin yanar babacığım, cıs olursun. Arabada fişek baharatlar vardı da çocuklar onlarla oynuyorlar. Tamam, geliyorum zaten. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar. 10 dakika içinde topladığımız hodan. Allah bereket versin. Yabani nanemizi topladık. Yarpuz toplayacağız birazdan. Ondan sonra da ev sütüyle de yaptığımız yoğurtla
Evet. Bakır tavamızda yapmış olduğumuz yumurtalı hodan ve sarımsaklı yoğurt gezdirilmiş olan yine kavrulmuş hodan.